A T T ile birlikte hareket ettik. Ancak bunu sadece komutan düzeyindeki insanlar biliyordu. Örgüte katılarak aç susuz sefalet içinde faaliyet gösterirken sağlığı bozulan militanların tedavilerini yaptırmadık. Onları ölüme terk ettik veya intihar türü eylemlere gönderdik. Örgüt içerisindeki bayan militanlar erkeklerin zevk aracıydı. Erkek militanlar da farklı cinsel tercihlere kayıyorlardı. Örgütte kısa bir süre içinde olsa kalan genç kızları istemedikleri ilişkilere zorladık. Direnenleri de ajan, provokatör ve işbirlikçi iddiasıyla öldürdük. Önder'in kadınlardan oluşan haremi vardı. Beğendiğine el kor, gerisini de sağa sola dağıtırdı. Biz komutan olarak hiçbir zaman aç kalmadık. Ama gerillalarımız kimi zaman günlerce bir lokma ekmekten yoksun katır, eşek, kaplumbağa, kurbağa vesaire hayvanların etiyle hayatta kalmaya çalışıyordu.
Lütfen Çetin. Artık bu yolun dönüşü yok. Senin şahitliğine ihtiyacımız var. Söyleyeceklerin çok önemli.
Mahvettiniz, hayatımı mahvettiniz. Asla konuşmayacağım Dila. Asla.
Erken kondu ve örgüt, Kürt halkının kanı üzerinden birbirini besleyen adeta iki vampirdi.
Örgüte katılanların ömrü en fazla iki üç yıldı. Örgüttekilerin yaş ortalaması da on altı yirmi yaşlar arasındaydı.
Örgütten kaçmak adeta imkansızdı. Kaçanları Çetin öldürüyordu. Kaçamayanları da biz öldürüyorduk. İbret olsun diye yakaladığımız kaçakları üzerinden naylon yakarak buz üzerinde bekletme, aç susuz bekletme gibi ölüm cezalarıyla cezalandırdık. Tam bir ölüm makinesi olmuştuk.
Militanlarımız örgüte destek veren köylerden bazılarına erzak temin etmek için gittiklerinde bazı ailelerin kızlarına ölümle korkutarak tecavüz ediyorlardı. Biz de göz yumuyorduk. Ne de olsa buna hakları vardı.
Efendim, örgütün gerçek yüzünü görerek kaçma girişiminde bulunan ve başarısız olan örgüt mensupları hakkında mahkemeler kurarak idam kararı verip uyguluyorduk.
Bunları diğer örgüt mensuplarına ibret olsun diye videoya kaydedip herkese izlettiriyorduk. Kaçarsanız asker vurur. Yakalarsak biz vururuz. Buradan çıkış yoktur diyorduk.
Örgüte bağlılığın önündeki en büyük engel sevgiydi. Sevgiyi yok etmek, aile bağlarını zayıflatmak için aile görüşmelerini yasaklamıştık. Yurt dışında ve yurt içerisinde halka kardeşlik, barış, sevgi ve hoşgörüden bahsediyorduk ama kamplarımızda duygusal ilişkiye giren ve evlenmek isteyen herkesi öldürüyorduk. Evlenmeden ilişkiyi destekledik. Çünkü evlilik aile bağı demekti. Bunun için aileyi ve dini yıkmayı temel hedefimiz seçtik.
Örgütün üst düzey elemanları arasında her türlü ilişki serbestti. Ama alt düzey elemanları arasında duygusal ilişkilere büyük ceza verdik. İtiraz edenleri ipte sallandırdık ya da kurşuna dizdik. Kampta doğurmak yasaktı. Yakalanırsa anne bebeğiyle birlikte öldürülürdü. Ben de bebeğimi başka bir köyde doğurdum. Ama buldular. Onu öldürdüler.
Örgüt içinde herkes bu hareketin boş bir hareket olduğunu adı gibi biliyordu. Ama kimse bir şey diyemiyordu. Yaptıklarımız boş bir uğraştan ibaretti. İmam Hatip yurdu yakarak, imam öldürerek dine olan tavrımızı ortaya koyduk. Bu halk Allah'tan korkarsa işimiz biterdi. Onun için onları örgütümüzle korkuttuk. Onların tanrısı biz olduk. Önder ilah gibiydi. Biz de onun kullarıydık. Ama sonra ümit erleriyle karşılaştık. Eski duygularımızı gördük. Biz hatamızı anladık.
Bunların benimle ne ilgisi var hakim bey?
Örgütün arka plan yöneticisi değil misin?
Susun!
Zaim söyledi her şeyi. Aralarındaki ilişkiyi. Birazdan Çetin denilen adam da getirilecek. O da anlatacak. Örgütle nasıl kan bağı kurduklarını herkes öğrenecek.